Hı. Hı. Ne anlatıyor? Ne anlatıyor ne? Babam buralarını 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 temizler misin? Biraz kirli gibi gördüm. Şu patiyle şu patiyi kirli gördüm ben. Bana bakma, orayı temizle. Hadi. O ne ya? Heh. Öbürü? Öbürü dedim. Heh. Aferin oğluma, cici oğlum. Biz böyle çekim yapıyoruz ya, bu sesleri sonradan koyuyor falan diyorlar. Bazı çok bilmişler. Biz öyle mi yapıyoruz? Biz bu patiyi temizledik, sonra bunu temizledik. Bak beni de temizliyor. Şans bunları çok rahat anlayabiliyor ki. Hadi getir. Şş, getir onu. Getir babam. Bırak. Şans. Sadece şans dedim. <laughs> Ne oldu? Küs müsünüz siz? Hmm. Gizli çekim yapıyorum Şans. Sen kapa gözleri uyu. Uyu uyu. Şans misafir bu. Anne kedi bu. Cici bu cici. Yaramaz kuçu kuçudan sonra sakin misafir çok güzel geldi Şans Bey'e.
Hmm, yaradı mı mama? Afiyet şifa olsun. Yukarı atla. Lütfen buraya. Şuraya. Sayıyorum. Üçe kadar sayacağım bak. Bir, iki, iki buçuk, iki yetmiş beş. Öpücük gel. Noh. Aferin. Gel şimdi. Gel baba. Gel. Gel. Come here. <laughs> Kapkara da bir şey bu ya. <laughs> Şans gel gel. Susamış bu çocuk. Evet susamış. Hmm. Çelim. Öbür tarafa geç. Geç şu tarafa geç. Şuraya. Heh. Dur orada. Orada dur orada. Karşıya geç. Hı. Üstünü yıkadın.
Hı. Güzellik. Bak ben anlıyorum seni ama anlamayanlar var. O yüzden Türkçe konuş. Hı? Türkçe konuş. Hı. Yakına gel demedim ki, Türkçe konuş dedim. Hı. Dönme şunu ya. Hı. Hadi anlat biraz daha. Şans nereye bakıyor? Çağırsana onu. Pıs, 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 pıs. Merhaba. Gel bak bu Şans. Bak bak Şans ne yapıyor? Annesi süt yapacak buna. Bu minnacığa. Hı. Şşt. Bir tane görelim dedik ya. He? Mavi gözlerini bir görelim bunun dedik. Bu maviş bu. Maviş. Psst. Psst. Merhaba. Öyle erkenden uyuma yok. Beraber uyuyacağız. Ay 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 ay. Kim varmış burada? Güzellik. Keyif mi yapıyorsun burada sen? Hı? Sen <laughs> nasıl yatıyorsun öyle? He? Yeşil göz. Ne yatışı bu? Bu ne bu? He? Şans bu ne? Göbiş mi bu?
Hı. Karar mı veremedin? Ha, verdin. Hı. Diyorsun ki aç şu camı da bir gideyim. Hmm, kankan da geldi. Ana, çiçek tozlarına bulanmış bu. Ne oldu? Hı. Mama mı? Hadi gel. Koş. Koş, tamam. Tamam. Git hadi, geliyorum. Takipteyim. Hadi. Hadi. Hı. Takipteyim. Ha, takipteyiz yani. Heh. Mama. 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 Orada mama yok ki ama yukarıda. Mama aşağıda. Burada. Burada mama. Hı. Bir saniye. Gel. Bu kadarcık. Hı. Evet. Şu kadar. Ye bakalım. Hı. Hı. Sen ye. Şans. Normalde bu şekilde su içmeyen Şans deminden beri böyle su içiyor. Neden acaba? <laughs> <laughs> Demin Şans buraya çıkmıştı. Ben burada biber kızartmıştım. Biber biraz acıydı. <laughs> Oradan yağın içine dilini değdirdi. Bir saattir gülmekten ölüyorum evin içinde. Ama o arada onları çekip yayınlamak aklıma gelmedi ya. <laughs> Gülmekten aklıma gelmedi yani. <laughs> Şans. Ay, dili yandı Şans'ın. Ha, Şans dışarıda biri var ya.